Arkadaşlar merhaba. Yemek Tarifleri Esra'dan kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere browni kurabiye yapacağım. Görüldüğü gibi enfes gözüküyor. Haydi o zaman başlayalım. Öncelikle şerbetimizi hazırlayalım. 1 su bardağı toz şeker, 1,5 su bardağı su. Kaynatalım. Evet, şerbetimiz kaynadı, hazır ve soğumaya bırakalım. Hamurumuzun malzemeleri: 3 su bardağı un, yarım su bardağı pudra şekeri, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım paket margarin, 1 adet yumurta, 2 paket yani 50'şer gramdan 100 gram olacak şekilde kakao, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. Yoğurma kabımıza malzemelerimizi alıyoruz. Sıvı yağ, yumurta, pudra şekeri, vanilya, margarin ve kakao. Döküyoruz öncelikle. Ben hatta direkt elimle yoğurayım. Yavaştan un ekleyelim. Un eklemeye devam ediyorum. Ardından kabartma tozumu da döküyorum.
Hemen hemen şu an 2 su bardağı unu döktüm. Kalan 1 su bardağı unu iyice yoğurduktan sonra dökeceğim. İyice yoğuralım. İyice yoğurdum. Ama un eklemeye devam ediyorum. Kalan unun hepsini döküyorum. Ve yoğurmaya devam ediyorum. Evet, hamuru iyice yoğurdum. Yumuşak bir hamur oldu gördüğünüz gibi. Şimdi yuvarlama işlemine geçebiliriz. Yuvarlama işlemine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduktan sonra bir parça koparıp şu şekilde elimizin içinde top haline getiriyoruz. Şöyle. Bu işlemi hamur bitene kadar tekrarlayalım. Evet arkadaşlar, toplarım bitti. Önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırına veriyorum. Arkadaşlar şimdi kurabiyelerim fırından çıktı. İlk sıcağı da gitti. Ben kurabiyelerimi dizdikten sonra bir kaşık yardımıyla yarısını ezdim. Yani şöyle bir görüntü oldu ve çok güzel oldu. Yani isterseniz bu şekilde, isterseniz de direkt top şeklinde olabilir. Önceden de şerbetimi soğutmuştum. Şerbetim soğuk, brownie'm sıcak. Şimdi bunu içine koyuyorum. Ve bu şekilde tekrar çıkarıyorum. Bu şekilde kurabiyemizi ıslatıyoruz. İşlemi bitirene kadar devam edelim.